Evet değerli arkadaşlar, beş gündür beş gündür devam eden ve halen de şu an itibariyle de yine Çamoğlu bölgemizde maalesef bir alanın tekrar tutuştuğunu gördük ve yine o söndürme çalışmaları devam ediyor. Bursa'mız beş gün önce son yılların, hatta uzun yılların en büyük felaketini yaşayan bir kent oldu. Ben valiliğimizin koordinasyonunda buraya gelen, yangın bölgelerimize gelen merkezde ve Harmancık civarında, şehir dışından büyükşehir belediyelerimize, ilçe belediyelerimize, kurumlarımıza, kuruluşlara, her birine yürekten teşekkür ediyorum. Aynı zamanda AFAD, Orman Bölge Müdürlüğümüz, yine orman işletmelerimiz, Büyükşehir Belediyesi olarak bizler, Bursa'daki belediyelerimiz ve tüm personelimiz yaklaşık beş gündür hem merkezdeki aynı zamanda e, dağ bölgemizdeki yangının söndürme çalışmalarına inanılmaz destek verdiler. Köylülerimiz traktör arkasına taktıkları o tankerlerle yoğun bir mücadele gösterdiler. Onlara yürekten teşekkür ediyorum. Gönüllülerimize ve sivil toplum kuruluşlarımıza, bunun yanında vatandaşlarımıza, her bir Bursalıya, her bir hemşerimize bu yangına koşarak ben de bir ağacı söndüre, söndüreyim diye çaba gösteren her güzel insana yürekten teşekkür ediyorum. Ancak kayıplarımız var. Öncelikle üç şehidimiz var. Merkez bölgemizde bir aracımızın, sulama aracının, tankerin şarampole yuvarlanması neticesinde üç arkadaşımızı, kardeşimizi kaybetmenin hüznünü, üzüntüsünü yaşıyoruz. Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Ailelerine sabırlar diliyorum. Onların da katkısı vardı. Söndürme çalışmalarına direkt katkı sağlayan o güzel insanları kaybettik. Ailelerine tekrar milletimizin başı sağ olsun, ailelerine sabırlar diliyorum. Bunun yanında elbette ki birçok alanımızı da kaybettik. Merkezde Gürsu'da yaklaşık bin üç yüz yetmiş hektar alanımızı maalesef bu yangında kaybettik. Dağ yöremizde, Harmancık'ta ise yaklaşık dört bin yedi yüz hektar civarında alanımızı kaybetmenin Üzüntüsü içerisindeyiz. İnanılmaz bir facia. Bursa bu faciayı uzun yıllar görmedi. Onun için görev alan tüm arkadaşlarımıza gönülden teşekkür etmeyi bir kez daha üzerine basa basa söylemek istiyorum. Tabii ki bunun yanında kaybettiğimiz ağaçların yanında maalesef binlerce, belki yüz binlerce o alandaki canlıları da kaybettik. Ve tabii ki onlar için de üzülüyoruz. Ağaçlarımız için de üzülüyoruz. Yaklaşık olarak iki milyon üç yüz bin civarında sadece bu bölgede ağacın ağacı kaybettiğimizi yaklaşık olarak söyleyebiliriz. Merkezde de yaklaşık altı yüz seksen bin civarında yine çam ağacını kaybettiğimizi söyleyebiliriz. Tabii ki bunları çok daha net olarak ortaya koyabiliriz. Ölçümleme, ölçümlerimiz devam ediyor. Ölçümlerin bu devam ettiği süreçte net olarak da her şey ortaya çıkacak. Ancak şunu söyleyeyim. Toplamda baktığımızda on bin stadyum alanını, spor sahası alanını, futbol sahasını alanını kaybetmenin üzüntüsünü hep beraber toplum olarak, şehir olarak, ülke olarak yaşıyoruz. Onun için üzüntümüz sonsuz. Şu anda da maalesef bir yangına müdahale ediyor arkadaşlarımız. Bizler Büyükşehir Belediyesi olarak an be an AKOM aracılığımızla, yine valiliğimizin koordinatörlüğünde e, AFAD'la birlikte koordinasyon oluşturarak her yere müdahale etme, şirketlerimizin araçları yine her yere müdahale etme durumunda kaldılar. Hem tankerlerimizle hem e, araçlarımızla, itfaiye araçlarımızla, sivil araçlarımızla ve bunun yanında tabii dışarıdan gelen e, büyük şehirlerden ve ilçelerden gelen, kurumlardan gelen o araçlarımızla birlikte yangını ancak akşam sabaha karşı kontrol altına alındığını söyleyebiliriz. Bugün soğutma çalışmaları devam ediyor. Helikopterler dün yoğun bir mesai sarf etti. Bugün de yangına müdahale konusunda hassasiyetle davranıyorlar ve bu konuda birazdan inşallah bu yeni çıkan yangında söndürülecektir. Tabii ki hava şartları önemli bu arada. Rüzgarın fazlalaşması, fazlalaşmaması bizim en büyük arzumuz ve isteğimiz şu anda. on iki kilometre saat civarında bir rüzgar var. Artarsa endişemiz artıyor. İnşallah azalacaktır. Böylece bu felaketi de Söndürme çalışmalarının ardından soğutma çalışmalarıyla birlikte atlatmış olacağız. Tabii ki yaralı hayvanlarımız var. Bu konuda özellikle veteriner grubumuz, Veteriner İşleri Daire Başkanlığımız ve e, yine S T K'lar da var. Hep beraber bu konuda yoğun bir çaba gösteriyorlar. Bu hayvanların tedavilerini yapıyorlar. Bunun yanında köylerimizi ziyaret ettik. Hem Çamoğlu'nu ziyaret ettik. Aynı zamanda diğer köyümüzde Çakmak'ı ziyaret ettik. Vatandaşlarımızla konuştuk. Vatandaşlarımızın isteklerini, taleplerini aldık. Diğer köylerimizi de ziyaret ediyoruz. Onların da taleplerini alıyoruz. Biz köylülerimize dün olduğu gibi bugün de yarın da yine destek vermeye, onların yanında olmaya devam edeceğiz. Bizim bu sorumluluğumuz. Tekrar söylüyorum, bu konuda e, özellikle hemşerilerimden şunu ısrarla talep ediyorum, ısrarla talep ediyorum. Ne olur orman alanlarında ateş yakmasınlar, piknik yapmasınlar, sigara atmayalım, hiçbir yere sigara atmayalım, cam şişe atmayalım, plastik atmayalım, doğayı kirletmeyelim. Evlerimizde bacalarımızı temizlettirelim, elektrik tesisatlarını kontrol ettirelim. İş yerlerimizde aynı şekilde elektrik tesisatlarımızı kontrol ettirelim. Bacalarımızı kontrol ettirelim. Ne olur? Biz bu tedbirleri alırsak daha az yangın ortaya çıkacak. Çünkü ortalamada son günlerde on dört on beş dakikada bir yangın ihbarı alan kurumumuz var. Bunun için hemşerilerimizden özellikle bu konulara dikkat etmelerini istiyoruz. Bunun yanında doğaya sahip çıkalım. Doğa, eğer biz ona kötü davranırsak emin olun ki bizden bunun hesabını kötü soruyor. Onun için doğaya sahip çıkmak, doğayı korumak hepimizin vicdani sorumluluğu olması lazım. Kim adına? Geleceğimiz adına. Kim adına? Çocuklarımız adına. Kim adına? İnsanlık adına bunu yapmak zorundayız. Bunun yanında yine valiliğimizin koordinatörlüğünde Sayın Valimizle de bir araya gelip bir seferberlik halinde bu alanların tamamını tekrar ağaçlandırmak, daha önceki yanan alanları da tekrar ağaçlandırmak, hatta daha fazla yeşil alan haline dönüştürmek ve oraları planlı bir şekilde ağaçlandırmak hepimizin ve bizlerin de görevi ve sorumluluğu. Bunu yapacağız. Bunu Bursalı hemşerilerimle, ya da dışarıda olan, yurt dışında yine bizleri arayıp da biz de destek olmak istiyoruz diyenlerle birlikte bu alanların tamamını daha fazla yeşillendirip, daha fazla ağaçlandırıp gelecek kuşaklara nefes alacağı bir ortamı hep beraber oluşturacağız. Bu anlamda ben hemşerilerimle, Bursalılarla ve dışarıdan gelen o güzel insanlarla bir kez daha gurur duyuyorum. Üzerine basa basa söylüyorum. Gerçekten Bursa dayanışmanın, birleşmenin, bütünleşmenin sonucunda neleri başarabileceğini, Bursalı'nın dayanışmayla, birleşmeyle, bütünleşmeyle neleri başarabileceğini gösterdiği önemli bir süreci yaşadık. Onun için her bir hemşerime, dışarıdan gelen her bir insanıma tekrar yürekten teşekkür ediyorum. İnşallah böyle bir şeyi bir daha yaşamayız. Ve yaşamamamız için de dikkat diyoruz, tedbir diyoruz ve alınması gereken önlemleri hep beraber alarak bu süreçleri yaşamamak adına takip etmek zorundayız. Onun için hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah böyle bir olay bir daha yaşamayız.